Saat 3 gibiydi. Benim büyük oğlum rahatsız biraz. Nefes darlığı. 2 gecedir hastanelerdeyiz. Dün akşam da hava almaya dışarı kapının önüne çıktı. Ufak kardeşi de abisine bakmaya camdan bakarken baba dedi hırsız var dedi. Dedim oğlum nereye hırsız? Burayı işte gösterdi. Ondan sonra ben de hemen bir pijamayla içlikle bir elime telefonu aldım. Hemen 155 aradım. Binadan indim baktım, camdan baktım. 4 kişi falandı. Kepengi böyle açmışlar. Bir alttan içeriden habire atıyor dışarıya. Öbürü bagaja açmış. Bagaja beyaz bir arabaydı. Bagaja dolduruyor. Ben tam kapıdan çıktım, araba hareket etti. Peşine bekçiler falan geldi işte. Dedim koşun falan. Bağırdık, çağırdık ama nafile. Yani iki, bilemedin 2,5 dakika. Yani biz anahtarla dükkanı zor açıyoruz. Yani ancak açıyoruz o kadar şeyde. Adamlar demek ki profesyonel miydi neydi? 4-5 kişi vardı yalnız. Yok yani ona bakarsan her şeyden korkmamız lazım yani. Yapacak bir şey yok. Akacak kan damarda durmuyor. Ama işte tedbiri de elden bırakmamak lazım yani. Ulan dedim şerefsiz.
Bu standlar gördüğünüz gibi hepsi teşhir ürünleri cep telefonlarıyla doluydu. Ama gece 2.56'da alarmdan aldığımız sinyalden bir baktım kameradan, mağaza müdürümüz de çok yakında oturuyor. Onu aradım hemen. O gelene kadar ben de kamerayı inceledim. 70 saniyede mağazayı boşaltıyorlar. 100 bin TL'nin üzerindeki teşhirdeki telefonlarımızı, tabletleri kopararak çalıyorlar. Kepengi iki kişi kaldırıyor. Araçla yanaşıyorlar. 5 kişiler. Biri araçta, bir kişi de silahlı. Tabiri caizse erkete dedikleri ona yatıyor anladığım kadarıyla. İki kişi içeriye giriyor. 70 saniyede tüm telefonları standlardan alıyorlar. Zaten bu gördüğünüz tüm standlarda telefonlar vardı. Toplam 70 saniye sürede iki kişi girerek tüm yerlerinden kopararak kitleri, cihazlar da üzerinde olmak kaydıyla hem kit noktasında hem cihaz noktasında emtia noktasında yaklaşık 200 bin lira yakın bir zararımız mevcut. Ana depomuza girmemişler. 300 binin üzerinde depo, yani o civarlarda stoğumuz var zaten. Ama biz şu an bu ürünleri tedarik etmek zorundayız. Çünkü mağazamız gördüğünüz gibi standlar boş. Herkes hayretle karşılıyor çünkü vatandaş da yani Esenler'de böyle bir merkezi yerde böyle bir hırsızlığın olmasını ben şahsen de yadırgıyorum. İçeride güvenlik olsa bile silahlılardı. Yani burada yani ben bunu bir öz eleştiri olarak söylüyorum. Burası kapalı cadde, iki tarafta bariyeri olan bir yer. Ve İstanbul'da böyle bir iki lokasyondan biri burası bu şekilde. Bu noktada canlı güvenlik bile tutsak silahlıya ne yapacak?